Merhabalar arkadaşlar. Şu şekilde bir yumurta aldım. Şimdi bunu sizlerle beraber açacağız. Nereden açılıyor bu? Heh. Vay. Dev bir kinder yumurtası. Bir dakika, ben bir tabak getirip geleyim. Evet arkadaşlar, yumurtayı kaseye koyduk. Şimdi onu kırıp içindeki oyuncağı alma zamanı. <gasps> Dev oyuncak. Dev yumurta çıktı içinden. Evet arkadaşlar. Ya herkese goril çıkıyordu zaten. Bana da goril çıktı. Şimdi bunu yapayım. Ha, böyle. Neyse, yapamadım. Bir dakika, yaptım. Evet arkadaşlar. Gorilimizi yaptık. Böyle görünüyor. Çikolataya da bayıldım ben. Oo. Öyle işte.